Tekrar merhaba. Yine çok belli başlı çizgilere devam etmek istiyorum. Çizgimi değiştiriyorum. Bakın belirli aralıklarla yuvarlak hatları olan bir çizgi türü yaptım. Bu nedir? Bu da bakın üstteki çizgim gibi aynı istikrar var. Hiç sürprizi yok. Çok net, kararlı. Fakat üstteki ne kadar resmiyet ve ciddiyet telkin ederse, bakınız bu çizgim hatları yuvarlak olduğu için sevimlilik, yumuşaklık, sıcaklık telkin ediyor. Nerede kullanılır? En çok tekstilde, çocuk eşyalarında, bayan giysilerinde, dekorasyonda bu çizgi tarzı çok kullanılır. Biz de nerede kullanırız? Bir takım çizgi düzenlemelerde, yüzey düzenlemelerde, keskin hatların yanında daha yumuşak geçişler istersem eğer çizgimi bu şekilde daha yuvarlak hatlarla kullanırsam ben bunları da kullanabilirim. Biraz farklılaştırayım çizgiyi. Bakın yine yuvarlak hatlar var fakat farklı zamanlarda farklı yumuşaklıkta dönen çizgilerim var. Bakın üsttekiyle aynı fakat daha sürprizli. Çünkü nerede yuvarlanır, nereye kadar gider, nerede biter? Bakın burada da bir belirsizlik söz konusu. Belirsizlik nasıl bir etki yapıyor bende? Bir heyecan yaratıyor. Çünkü nerede ne yapacağını çizginin bilmiyorum. Emin değilim. O anlamda güvenilir bir çizgi değil. Ama aynı sevimlilik var mı? Evet. Üstteki çizgiden farklı olarak biraz daha macera, biraz daha heyecan, biraz daha sürprizi olan fakat net olmayan bir çizgi. Yine bu çizgiyi de nerede kullanılır? Modern çalışmalarda, grafiksel yüzey düzenlemelerde, bir takım mimari, iç mimari düzenlemelerinde bunlar çok rahatlıkla kullanılabilir. Peki ben çizimde tercih edecek miyim? Hayır. Bakınız ne çizersem çizeyim kesinlikle ilk baştaki çizgime dönüyor.